Selam. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Minik pembe tosbağa. Hadi şimdi biraz kuaföre gidelim mi seninle? Tabii ki gidelim. Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle kuaför maceramıza bakacağız. Evet. Hmm, merhabalar. Kimse yok mu acaba? Merhaba, selam. Ben kuaföre gelmiştim ama galiba kimse yok burada. Buyurun hanımefendi. Kime bakmıştınız? Şey, ben saçlarımı kestirecektim de. Bir saniye geliyorum. Lavabodaydım. Hı, nasıl bir model istersiniz? Ya kakül istiyordum ama bir bakabilir misiniz nasıl olacağına? Tamam, bakalım. Hmm, saçlarınız da biraz karışmış yani. Öncelikle bence biraz boyundan alalım. Siz oturun masamıza şöyle. Ucundan alalım da biraz. Çok karışmış saçlarınız hanımefendi ya. Bakımını fazla yapamadınız sanırım siz bu saçların. Evet, yapamadım. Yani bu aralar pek ilgilenemiyorum saçlarımla. Evet, uçlarını güzel toparladınız da. Ama böyle çok yamuk kestiniz, inanamıyorum ya. Ben böyle istemedim ve bu kadar saçımı aldınız içinden, çok fazla değil mi? Sizi dava edeceğim. Sizi şikayet edeceğim. Böyle bir saç kesimi olamaz. Ya hanımefendiciğim, bir saniye, daha başlangıcındayız. Bekleyin lütfen. Biraz düzelteceğiz saçlarınızı öncelikle. Olmaz. Bana bir de böyle önden gösterin lütfen. Hiç beğenmedim. <laughs> Güzelim saçlarım gitti, inanamıyorum. Bu kadar çok saç kesilmez ki. Hep ucundan alacağım diyorsunuz. Ve çok kesiyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde kızgınım şu anda size. Bana kendinizi affettirmeniz lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hanımefendiciğim bir saniye. Bir saniye. Düzelteceğiz. Daha böyle yamuk kalamaz saçlarınız. Merak etmeyin. Düzleyeceğiz daha.
Olmayacak bir şey. Merak etmeyin. Yani. Hı. Bakın. Şimdi biraz düzelttik saçlarınızı. Çok uzun ve şey olmuş saçlarınıza, siz hiçbir bakım falan yapmamışsınız ki. Hiçbir şey yapmamışsınız saçlarınıza. Biraz kurutalım. Şimdi oturun şimdi sandalyenize lütfen. Oturun. Bir de karşıdan bakın şöyle. Şöyle yapalım. Hı. Bakın lütfen. Nasıl, var mı kötü bir şey? Ya tabii ki var. Yani ben böyle bir model istemedim ki. Kakül de düşünüyordum ama bence sizin elinizden kakül çıkmaz. Siz en iyisi benim saçımı bir kurutun. Ben gideyim yani. Bu şekilde olmaz. Durun şimdi ben sizin saçlarınızı bir maşa yapayım öncelikle. Kuruttum zaten az önce. Şöyle. Hanımefendi ama sizin saçınıza maşa falan da tutmuyor. Yani siz bu saçları ne yapmışsınız böyle, kaç kere böyle açtınız bu sarı tona getirebilmek için? Kaç kere bu şekilde davrandınız? Yani anlayamadım ki, çok yıpratmışsınız saçlarınızı. Hani bakım yapmanız lazım. Yani bir ara gelin de keratin bakımı yapalım sizin bu saçlarınıza. Yani böyle aça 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 çok fena olmuş. Yıpranmış saçlarınız, bitmiş bir kere yani. Bakın, maşa da tutmuyor yani. Hiçbir şey tutmuyor saçlarınıza. Bence biz böyle önce toplayalım. Toplanmış halinin uçlarına maşa yapalım sizinle birlikte. Siz bu sene bu saçları kaç kere açtınız acaba? Siz oturun bence, biraz dinlenin. Bu saçlar için ne yapabiliriz biz bir düşünelim. Biz size bir çay ikram edelim öncelikle. Çayınızı içerken devam ederiz. Olur mu? Getirelim mi? Getirin. Çay getirin. Meyve suyu getirin. Ama benim bu moralim böyle yerine gelmeyecek. Buyurun hanımefendi, buyurun. Çayınızı için, sakinleşin. Bu arada bir de önden görünüşüne bakın saçınızın. Gördünüz mü önden görünüşünü? Beğenmediniz mi hala? Bakın şöyle dipleri de düzeltelim. O arada siz biraz saçlarınızı unutun. Ne yapılabileceği düşündükten sonra.
<laughs> Bu meyve suyu da benim moralimi yerine getirmiyor. Çay da hiçbir şekilde. Yani nasıl böyle olacak ben bilmiyorum. Bu şekilde ben yani para vermek istemiyorum size. Yani böyle bir şeye masraf yapmış olmam beni çok üzüyor. Olmaz yani, mümkün değil. Ben bir tuvaletinizi kullanabilir miyim acaba? Bir tuvalete gideyim orada. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Tamam, tabii ki. Ne demek yani? Gidebilirsiniz. Ben ne yapacağım burada? Geldim buraya ama. İnanamıyorum. Çok morallerim bozuk ya. <laughs> Bu şekilde olmaz ya. Üf. Hanımefendi iyi misiniz? Nasıl iyi olayım? Nasıl iyi olabilirim yani bu şekilde? Lütfen biraz beni rahat bırakır mısınız tuvalette? Tabii ki. Tuvalette bile rahat bırakmadılar beni ya. İnanamıyorum ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Çıkayım şuradan. Ellerimi de yıkayayım şu tarafta. İnanamıyorum ya. Nasıl olacak böyle bu saçlarla? Benim çok moralim bozuldu. Yani hep bu şekilde bir kuaföre denk gelmek de açıkçası çok kötü oluyor ya. Ne yapsak ki? Hemen işimi arayayım da gelsin beni alsın buradan. Ben bu şekilde kalamayacağım burada. Çok moralim bozuldu. Tıt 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 tıt. Alo. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun ya? Kuaföre geldim. Benim bu saçlarımı burada berbat ettiler. Çok kötü kesti bu bayan. Ben laf anlatamadım. Onu azıcık ucundan alacağım dedi. Bütün saçımı kesti. Dedi ki saçın öyle olmuş böyle olmuş. Yamuk yumuk kesti beni. Nasıl olacak böyle? Tamam hayatım, tamam, sen merak etme. Ben gelirim, başka bir kuaföre bakarız. Tamam, çabuk gel, bekliyorum. Size ne ikram edelim? Bir şeyler daha getirelim lütfen. Bir şeyler ister misiniz? Yok. Yok, hiçbir şey istemiyorum. Gidin lütfen. Siz benim moralimi çok kötü bozdunuz. İstemiyorum. Asla istemiyorum hiçbir şeyinizi. Hanımefendi lütfen bana bu şekilde davranmayın. Yani sizin saçınızda vardı problem. Benim kesimimle alakalı bir şey yok. Siz saçlarınızı çok kötü bakmışsınız. Yani sürekli bu şekilde aynı şeyi anlatmak zorunda kalıyorum ama size. Lütfen gidin yanımdan. Lütfen. Allah Allah, bu kadın da var ya. Yani neyse, bir şey demek istemiyorum.
<laughs> İnanamıyorum, nasıl olacak, nasıl düzelecek ben bilmiyorum bu saçlarımı ya. Lütfen bir kere daha oturur musunuz şu masaya? Bir kere daha bir deneyelim. İnanın bu sefer güzel olacak. Ben inanıyorum, siz de inanın lütfen. Bu arada size bir de kek ikram edelim lütfen. Bir kekimizin tadına bakın. Hmm, kekiniz çok güzelmiş. Çok beğendim kekinizin tadını. Biraz neyse, daha fazla konuşmayacağım. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu seferlik biz sizden ücret almayalım. Tamam mı? Ücret almayalım. Siz bir dahaki sefer ama birkaç ay sonra gelmeniz lazım saçlarınızın dinlenmesi için. Anlatabildim mi? O yüzden siz biraz saçlarınızı dinlendirin. Daha sonra gelin. Bu şekilde bir çaresine bakalım sizin saçlarınızın, olur mu? Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Bu seferlik öyle olsun. Ama bir dahaki gelişimde böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Lütfen hatanızı telafi edin. Tamam mı? Tabii ki ya. Tabii ki telafi edeceğiz. Ya ne demek? Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Neyse. Hoşça kalın o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.